Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Ninja Gaiden Sigma oynamaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla kaldığımız yerden en son ne yaptık? İskelet dinozoru hallettik. Şimdi ise bakalım ne yapacağız? Gene Rachel'ı verdiler. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. Kim bilir nereye götürecekler şimdi bizi. Nereye gidiyor? De oraya mı gideceğiz gene be? Bu taraftan gidilmeyecek. Diğer taraftan. Oho ho ho ho. Bir dakika. Bana bak. Rachel'ın dokunulmazlığı var. Allah gebertirim hepinizi ha. Bunda da bir cacık yok be. Bunları vermesi hiç ayrı alamet değil ama. Durmadan. Bakalım ne olacak. Motorcular gelmesin de. Abi. Motorcu gelmesin dedim, daha fenası geldi. Biri gitti. Ya arkadaş ama be. Ehar. Ya nereden çıktı bu dinozorlar be? Abi bitti ya, şey bitti.
Evet. Hay Allah'ım. Hele şükür. Ya şun, şunları var ya vermesi hiç bir işe yaramıyor be. Bu ne? Blades of Ouroboros. Şimdi nereye gidiyor bu? Burada ne var acaba? Çok da işimize yarayacak ki Great Devil Elixir. Tamam. Şimdi heh. Ya arkadaş burası da var ya mübarek. Amma uzak yapmışlar yolu be. Bah. Mavi vereydin iyi olacaktı be. Abi onlar ne? O ne öyle?
Şuradaki şeyi bir alalım da. Oradaki sandığı. Oh! Bu neymiş be? Earrings of Fortune. Ee, o şeyi nereden alacağım ben? Buradan mı gideceğim? Al gitsin. Ya hiç şurada bir yerde kayıt yeri yok mu be?
Yürüyün gidin. <clears throat>
So strong, so beautiful.
Ne kadar güçlüsün, ne kadar güzelsin.
Wonderful both you sisters are.
Tüm kardeşler öyle mi diyor?
The older one has quite a temper.
Ne diyor?
Alma is such a nice and innocent girl. Lord Doku seems to be quite pleased with her.
You bastard!
It seems my evaluation was correct. As always.
Ne yapacak acaba?
Take that! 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 Take that!
Buna yakın dövüş yapacağım.
Take that! Take that!
Hadi be. Hele şükür. Tamam, böyleymiş. Yakın dövüş yapıyormuşum buna be. Bir aşama yok daha değil mi? Yok yok. Yok yok. Hayır hayır hayır. Bir aşama daha alma. Bu da kız kardeşinin peşine gitmekten var ya. Demek ki böyleymiş. Yakın dövüş çekmişiz. Ha iyi var. Bu chapter da bitti. Chapter sekiz bitti be. Tamam sağ ol. Allah razı olsun. Rookie Hunter. O neymiş be? Kızanlar hoş geldiniz. üç kişi yayında. Sağ olun izlediğiniz için. Bir sohbete gelin bakalım. Abone olun değil mi? Sohbete gelin diyor. Chapter dokuz. Gizli yeraltı dünyası. Ya arkadaş. Biz buradan çıkamayacağız mı? Ha. Ama Mısır mitolojisi gibi bir şey oldu ya. Evet kızanlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.